In this night of starry sky, my baby told me with a
Evet arkadaşlar. Hello Samsun. Şu an hastanedeyiz kankalar. Çok büyük bir yer. Evet, ben yine süper ötesi terliklerimleyim. Üf, çok kalabalık ve sıcak, nemli, kötü. Evet arkadaşlar. Üf, çok sıcak yani. Bunu aldım. Ve asansörü çok korkunç ya.
Yok ya. Yok ya.
Yok ya. Evet. Yani bak.
Normalde hiçbir asansörden korkmam ama burası korkunç. Bir de çok kalabalık ve çok nemli ya. Saçlarım da bunalttı benim valla. Üniversite tercihimi buraya yazmadım çünkü tutmuyordu.
IQ'nuz 17, dünyanın en salak adamı olduğunuz iddia ediliyor ve böyle bir
Ama zaten sevmiyorum da neyse yani. Evet arkadaşlar, annem bana çok sinirli. Yani bana sinirli misin?
Sinirlilikten değil de bir yol yürürken arkanıza hiç bakmayın.
Anne Elif yanında var diye bakmadım.
Yanımda vardı. Gideceğimiz yeri biliyor mu?
Evet.
Biz arabayla motorumuz var dört şey.
Evet. Ne alaka?
Ne alaka? Ne alaka?
Ben şuradan geçeyim. Böyle. Çok yani yeraltı hastanesi gibi. Zaten burası -2. Biz sıfıra çıkacağız. Asansör gelmiyor. Buranın asansörü. Kankiler buranın asansörü çok iyi ama diğer yan taraf çok kötü. Anne ne demek istiyorsun?
Anne sabır.
Anne YouTube'a el salla kanka. YouTube. Ben YouTuber bir insanım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketleri.
Şimdi şunu dövmeyin de ne yapayım?
Buna ne oldu?
Kulaklarını kapatıyor, korkuyormuş.
Ya bir siktir. Mal kulağını kapat. Feyzi'nin tip kro. Neyse geldik. Arkadaşlar çok kalabalık. Dehşet bir şekilde. Neyse şimdi babamın yanına gidiyoruz.
Arkadaşlar herkesi yanlış yerde indirdim. Ama en azından fark ettim yani bunu. Çünkü her yer birbirinin aynısı. Asansör bile konuşmuyor demiyor yani burası -1 diye.
Sıfıra mı ineceğiz?
Çıkacağız.
Bir de bizim hastane insanın içine insan açıyor. Buraya açıyor.
Yani burada ben buranın insanlarını hiç sevmiyorum. Çünkü hepsi Karadeniz.
Sıfır yazıyor.
Çok saçma bir şey anlamadım. Şimdi daha demin konuşmadı Feyzi. Şimdi geldik. Birbirinin aynısı. Zaten senden gelen Aybike. Aybike böyle yapınca yemin ederim çarpasım geliyor.
Niye alıyorsun ağzında ya da hani hep elimi ısırdı.
Kameraya kapatıyor.
Elimi yaptım. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
İğrenç. Arkadaşlar daha demin söyleyemedim. Yani burası o kadar büyük bir hastane. Yani gelişmiş olarak varsayıyorum. Ve bence de öyle. Yani kapısı kapanmıyor falan. Değişik yani bilemedim. Asansörleri bile çok yavaş. Değişik bir düzeni var. -2'den 0'a falan çıktık. Yani. Arkadaşlar burası devlet hastanesi ama profesörlere özel para alıyormuş. Bence saçma yani. O zaman git özelde çalış. Mal işler. Anlamıyorum yani sistemleri. İnşallah kimsenin yolu düşmez kanka. Evet burada çok kötü hastalar var. Yani orada değil, cerrahi falan bayağı kötü hastalar var yani korkunç. Allah şifa versin. Bence bu arada. Ne diyeyim oğlum yani dalga geçmiyorum şu an ben. İyi bir insanım. Karnım aç, şarkımı içmem lazım. Susadım. Su yanında gerçekten. Elif'in Stanley, yani su değil pardon. Karadere. Su içelim.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Arkadaşlar ben burada kartal yuvası yok zannediyordum. Fenerium'un olduğunu biliyordum ama varmış. Ve ilk adımda biz şu an Atakum'dayız. Annem bir zorla oraya götürmem gerekiyor. Son 1800 liram falan kaldı. Onu da orada harcayacağım. Ne alabilirim hiç bilmiyorum. Bilmiyorum yani ne alacağım. İnşallah ucuz bir şey bulurum. Kalemlik olsa bile alacağım yani ne yapayım.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım.
Yok be, saldık Beşiktaş falan.
Aldım Submarina.
Bir tek seni istedim.
İlk gördüğüm andan beri. Çok pahalı kötü yani. Belki eski sezona birazcık daha üstüne katarsa babam alabilirim. Çünkü onlar indirime düşüyor. Bilmiyorum. Bazen eski sezonlarınki 500 liraya falan düşüyor ama düşer mi bilmiyorum. Ne? Eminim Feyzi, sana ne? Ben aldığımdan memnunum. Evet, aldık çocuğuna. Arkadaşlar Elif'le Feyzi'yi bilerek buraya bindirdim. Gor.
Sürpriz yok değil mi?
İşte baksanıza ses çıkıyor böyle. Burası değişik bir asansör. Şuna bakın ışıklarına. Çok korkunç. Ama korkunun necele faydası yok. Ayıksı yani.
Bizim kimseye eyvallahımız olmaz kardeş. Biz de tek başımıza bir makineyiz yani.
Hiç korkunç değil mi? Biz kalmıştık ki.
Evet, biz alışığız kalmaya. Böyle bakın burada sıfır bile yazmıyor. Böyle yapmışlar. Arkadaşlar bu hastaneye puanım 10 üzerinden -10. Normalde ücretsiz sandık ve şu an sürprizle karşılaştık. Mutlu musunuz? <laughs> Ay bir susuzluktan ölecek anne. Evet arkadaşlar, Aspava'dayız.
Evet.
Yemek istemiyorum.
Oha, ben şimdi vlog atacağım ya, yine bu aynı kombini yapmıştım.
Do you get deja vu?
Şu an çok sinirlendim.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Bir sahile gidiyoruz değil mi?
Arkadaşlar 3,5 girdi. Çok pahalı.
Gel, gel Kölgeye getir. Çok
Yani her şey ikram ikram, yalan değil.
Hastalanır.
Mokoko.
Şurada şey koyduk.
Evet arkadaşlar şimdi sahile gidiyoruz. Karnım şişti, patlayacağım. Üf, ama
Üstüne üstlük bir de orada vasistas pencere var ya, hava alsın diye.
Hiç modum yok şu an. Ay benim başım dönüyor. Ayağımın altından kum çekiliyor. Çorumlular ilk kez denize geldi arkadaşlar. Üf, başım dönüyor benim böyle ya. Of. Karadeniz'i hiç sevmem. Karadeniz suyunu.
Yaşasın ırkımız.
İçine beden kırkımız.
Fikret abi.
Efendim?
Arkadaşlar rezillik diz boyu ve burada da bizim köylüleri bulduk yani. Gerçekten bu evrenden her yerde karşılaşacağız herhalde. Çok sinirim bozuldu ve hiç sevmediğim insanlar. Evet arkadaşlar. Mal Feyzegil'in yüzünden Kartal Yuvası'na gidemedim. Tüm gün sahilde bitti. İğrençti. Fotoğraf bile çekinemedim. Çekemedim de çok kötü. Bugüne puanım -1000. Babam da ilacını alamadı.
Şura neymiş Templos?
İşte oraya gidelim dedim ama kimse gitmek istemedi geç kalırız diye. Şuna bak kocaman.
Öyle gibi bir yer işte.
Bana ne amına?
Evet arkadaşlar, burası neresi bilmiyorum. Havzaya yakın bir yer. Ve ekmek almaya durduk. Havzanın girişiymiş. Çok sıkıcı yani. Her yerimde akmış. Şimdi bu makyajı kim temizleyecek? Hiçbir şey de yapamadım. Neyse babam geliyor, bye. Arkadaşlar ChatGPT'ye karpuz seçtirdik. Ama babam karpuzun yerini değiştirmiş. ChatGPT <laughs> konuşamıyorum lan. O yanıt verene kadar işte. Şimdi o karpuzu keseceğiz ve bakacağız. Yani kötü çıktıysa babam suçlu çünkü yerini değiştirdiği için. İyi çıktıysa ChatGPT. Okey. Şimdi bakacağım. Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Ortası kelek, yanlar içine doğru düzeliyor. Çekil. Ben
Ora benim. Ora benim. Ümmü bak elinde bıçak var, mal mısın? Ümmü elinde bıçak var. Beni daha sinir ediyorsun. Kör müsün, kocaman elinde bıçak var.
Buğra'nın öfkesi mola uygulamasında da ortaya çıkıyor.
Aptal. Mal ya. Giyim kardeşlikten silmek istiyorum ya. Keşke. Kelek sensin. Kelek diyor bir daha yiyor. Kankiler ben burayı yanlış şey yapmışım. Gelmeden önce ama karpuz denemeden önce kapanış çekmiştim. Sonra aklıma geldiği için tekrardan koydum. Bye. Evet arkadaşlar köye geldik ama elektrikler yokmuş ve benim şarjım 48. Kaça kadar gelmeyecek bilmiyorum.
Babam 8 mi bir şeyler diyor.
Ne yapacağım? Testodayla. Uf, aman ya. Saçım da yoluk tavuk gibi, bu ne? Sanki biri beni kavgada yolmuş gibi. Şimdi makyajımı çıkartmam lazım. Çok şey ya. Oh, neyse bu da böyle boktan bir videoydu bence. Çok boş geldi şu an. Çünkü hiçbir şey yapmadık. Kartal yuvasına bile gidemedim. Malfeyze yüzünden yüzeceğiz yüzeceğiz. Sanki yüzmeyi biliyorlar. Karadeniz'de hele de Samsun'da ne yüzebilirsin yani. Hiç sevmem öyle şeyleri. Karadeniz'i sevmem yani. Neyse kankalar. Bye. Bir dahaki videoyu ne zaman çekeceğim biliyor musunuz? Tercihlerin açıklandığı gün çekeceğim. Tepki videosu. Öyle. Bu kadar. Bye. Bye.